Evet arkadaşlar, şu an Avusturya Macaristan kısmındayım. Saraybosna'nın West and East'teki West kısmındayım. Batı kısmındayım. Ya daha demin şu ileride görüyorsunuz. Orada sönmeyen ateşin oradaydım da. İşte şey oldu. Neyse işte orada Filistin'le alakalı bir protesto falan bir şeyler yapıyorlardı. Neyse daha sonrasında böyle ben onları incelerken ne yapıyorlar, nasıl yapıyorlar vesaire. Bir tane abla sönmeyen ateşin orada poz veriyor. <laughs> Ya sönmeyen ateşin önünde niye poz veriyorsun? Hani poz veriyor. Fotoğraf çekilmiyor. Düzgün çıkmak için değil. Bildiğin estetik bir şey arıyor. Neyse bugün yine işte gelirken buranın arkasında Başçarşı'nın hemen arka sokağında yine şey gördüm. İşte iki tane abla vardı, Türkler. Biri diyor ki ya diyor şurada diyor fotoğraf çekileyim. Kilise vardı. Diğeri de ya dedi orada kilise var boş ver falan. Yani hiçbir bilgileri yok bu arada esere dair. Hani bu olabilir bu arada, bir şey yok da. Abla mesela işte fotoğraf hani orada bir estetik bir şey arıyor. Kaygıyla şurada çekileyim diyor mesela. Ya da Aliyan'ın orada. Ondan sonra insanlar işte diyor ya diyor ben seni çekeyim sen de beni çek diyen mesela yine bir abiye denk geldik. Gerçekten bununla <laughs> alakalı yazmıştım ama insanlar artık hani gezdikleri zaman işte seyahat ettikleri zaman sadece buna kadar gezmek denir bilmiyorum ama sadece şeyi aramıyorlar. Sadece gezide ben burayı gezdiğimi değil de o gezdikleri yerlerdeki eserleri kendi estetizasyonu için kullanıyorlar. Bu çok komik, <laughs> gerçekten çok komik. Sönmeyen ateşini orada görünce bayağı bir komiğime gitti. Bugün bunu düşünüyordum. Bu bayağı bir son şeyi oldu. Yani artık bir estetizasyon oldu. Bu komik, aynı zamanda trajikomik. Saraybosna'dayım. Şu an öyle bir konuşmak istedim. Saraybosna'dan selamlar.